Şimdi barınma sorunu birinci konu değil mi? Şimdi bakalım Ege Telgraf Gazetesi'nin manşetine bakacağız. Ege Telgraf Gazetesi imtiyaz sahibi Aylin Süphandağlı'ya selamlar diyelim bu arada. Aycan'a da aynı. Ege Telgraf Gazetesi'nin manşetinde kiracıların bu yıl vay haline, yeni yılla birlikte maaşlara yapılacak zamlar da girilen son virajda merak edilen bir diğer konu kira artışları. Uzmanlara göre iki bin yirmi beş kiracılar için kabusa dönecek. İrem Kaya'nın haberi. Maaş kiraya gidecek. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, çalışan emekliler ve asgari ücretler için yapılacak zammın kira artışlarıyla uyumlu olmayacağını görüyoruz. Emekli maaşına ve asgari ücrete yapılacak zammın yüzde yirmi beş düzeyinde olması, kira artış oranında da yüzde altmış olması kiracı için zor bir sürecin sinyali. iki bin yirmi beş yılı kiracılar için kabus dolu bir yıl olacak. Yeni yılın ilk ayında yeni maaşların kira karşısında eriyecek olması barınma sorunlarına yol açabilir diye konuştu. Yani burada Rıdvan Akgün olarak, yani İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak bendeniz, dün e, İrem'le yaptığımız sohbette özellikle barınma sorunu nasıl çözülecek? iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beş yılına geçerken iki bin yirmi dört yılındaki mevcut varyasyonla iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında kira artış oranının yüzde altmış nokta elli dört olması, e, enflasyonun yüzde işte kırk sekiz ellilerde kalması, iki bin yirmi beşe geçtiğimiz zaman yine yüzde elli beş yüzde altmış kira artarken e, burada asgari ücretli emekliye yüzde yirmi yüzde yirmi beş zam yapılması ne kadar vicdanı, ne kadar adaletli ve vatandaş bunun altından nasıl kalkacak sorusuyla ilgili İrem Kaya ile yaptığımız röportajda ve özellikle şunu bahsettik. Ege Telgraf Gazetesi'nin e, baktığımız zaman e, manşetinde ve iç sayfalarında daha geniş bulacaksınız Ege Telgraf Gazetesi'ni. Dijital mecradan tıklayıp okuyabilirsiniz veya standlardan satın alabilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman burada gerçekten olay çok büyük. Vatandaş maaşı on yedi bin iki lira veya yirmi bin lira. Alacağı zam yüzde yirmi yüzde otuz ama kiraya gelindiği zaman kira artışında yüzde altmış gibi bir seviye aşağı veya yukarı bir iki puan bununla karşı karşıya kalıyor. Bu adalet mi? Adalet değil. Mülk sahipleri de bu konuda haklı. Çünkü mülkleri var. Kira artışını enflasyon karşısında ezilmeden almak istiyor. Kiracı da haklı. Şöyle haklı. Almış olduğu zam o kadar değil. Bir kira on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Bir aylık kira. Yani bölgesel olarak değişiyor. Ve vatandaş bunu nasıl ödeyecek? Almış olduğu bir maaş on yedi bin lira, kira on beş yirmi bin lira. Yani burada Türkiye'nin birinci meselesi barınma sorunu. İşte Ege Telgraf'ta e, İrem Kaya'nın haberinde de bu barınma sorunu e, ortada. Bir de konut alımıyla ilgili özellikle bir milyon üç milyon arası konutlar çok satılıyor ve fiyat artışları da buna göre artmaya devam edecek. Haber burada. İzmir Ticaret Odası Meclis Üyesi Derneği'nden Reşat Budak da bir Temmuz'da yüzde yirmi beş sınırının kalkmasının ardından fahiş fiyata ev kiralamaya başlandı. Evet doğru. Bu artışın ardından borçlanan vatandaş daha küçük yerleşim yerlerine geçiyor. Son zamanlarda arsalara tiny house ve konteyner konmaya başladı. Buradan hükümet yetkililerine, hükümet yetkililerine uyarıyorum. Yani insanların almış oldukları iki yüz üç yüz metrelik parsellere bırakın, izin verin, tiny house koysunlar. Barınma sorunu çözsünler. Buna karşı gelirseniz o zaman vatandaşın barınma sorunu çözün kardeşim deriz.